Merhaba arkadaşlar. Bugün makine ile çapara bağlayacağım. Gördüğünüz makineyi internet üzerinden aldım. Yurt dışından aldım. Çin'den gelen bir makine. Daha ucuz olduğu için. Kösteklerim burada. Burada son kösteklerim diyebilirim. 2 aydır yapıyorum bunları. Her gün değil tabii ki. Paketlemiş olduğum şeyler var. Hazırladım tek tek. Böyle güzel bir şekilde yaptım. Kendim kullanacağım tamamen. Misnelerimi tanıtmak istiyorum. Misneleri biraz daha geçen sene biraz daha kalitesiz misnelerim vardı. Bunlar biraz daha iyi. Biraz da, tanesi 50 lira, 1 metre, 1000 metre olarak aldım. 0.14'te 0.20. Bedene 20'den yapıyorum. Köstekleri 0.14'ten yapıyorum. Kullandığım tüyler ya da şöyle bir tane kurdelem var. Bunu bir arkadaş önerdi. Bu kurdeleyi bundan yapıyorum. Ve diğerleri de bunlardan da popüler olanlar. Ve diğerleri de bunlar. Bunları genelde cinokop içinde kullandıklarım oluyor. Böyle isterseniz ben bir tane hemen sarayım. Bu elde saramayanlar için arkadaşlar, sizin için çekiyorum videoyu. Ben bu makineyi aldım. Şöyle diyeyim, ben biraz daha yavaş yapacağım. Normalde ben hızlı yapıyorum da. Mislem 0.14 böyle bırakıyorum. Kurdelemi aldım. Pardon. Şuradan bir tane olta alıyorum. 10 numara olta alıyorum. Çapraz 10 numara. Arasına sokuyorum. Size gösteri yine yapmak istiyorum. Şöyle arasına tekrar bunu da soktum. Burada yeri var kancayı sokma yeri. Ondan sonra misneyi alıyorum. 0.14. 14 kullandım. Daha iyi hani suda görünmemezlik konusunda. Şöyle yapayım. Şöyle de sarıyorum bunu. Ve bu dolandı. Yani o elde holtayı tutup da sarma yerine ben makineyle yapıyorum. Arkadan da bir tüyüm atıyorum. Makineden çıkartıyorum. Şu şekil. Bu şekil makineden de çıkartıyorum. Ondan sonra tüyümle şöyle atıyorum.
Sonrasında bir tüm daha atıyorum. Ondan sonra çekiyorum. Siz iki tüm de atabilirsiniz. Ben dişlerime zarar vermemek için penseyle yapıyorum. Artık elim alıştığı için şöyle de kesiyorum. Bunu da buradan kesiyorum. Kolay bir şekilde hemen hallediyorum. Evet, köstek boyunda şöyle yapıyorum. Ortalamasını ayarlıyorum. Buradan fazlalığı oluyor. Tabii eliniz alıştıktan sonra bunları daha kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Böyle bu şekilde de halletmiş olduk. Kösteğimiz var. Benim kösteğimi şey yapmam için şurada aparatım var. Burada buraya takıyorum. Bir tüyüm atıyorum. Bunun boyu kadar ayarlıyorum. Bedeni de bunda yapıyorum. Daha sonraki videolarımda göstereceğim. Köstek bu şekil. Kalemim var. 2 senedir kullanıyorum bu kalemi de. Boyama için, kırmızı boya, diplerine boya vurmak için suda falan çıkmıyor. Gayet de güzel. İnternetten buldum bu kalemi de, birileri yapıyordu. Bu şekilde kösteklerimi hazırlıyorum. Şu şekil. Paketliyorum böyle yüz yüz böyle paketleme yapıyorum. Ondan sonra aşaması da zaten daha önce gösterdiğim gibi şu paketlerden böyle böyle yapıyorum. Satmıyorum bunları tamamen. Ben kendime yaptım. Hoşuma gittiği için yaptım. Yani bu aralarda biraz daha fazla evde kaldığım için koronavirüsü nedeniyle. Yani buralarda da aynısı. 3 farklı ipten yapıyorum bunları. Ama son yaptığım 200 tane oltam vardı. Kurdeleden yaptım. Bunlar da güzel oldu. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine yaptım. Bunlar da hoşuma gitti. Bu şekilde yaptım. Boyayacağım. Köstek boyları ayarlayacağım. Beden yapacağım. Onları daha sonra videoda kullanırım. Dedim ya, Yuvela'nın oltasını kullanıyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olabilirim. Evde makineyle bağlamak için. Ya ben bunu Çin malı, şu makineyi aldığımı Çin malı. AliExpress'ten aldım. Tabii şu araları alamıyorsun. Türkiye'de biraz daha pahalı. Ben buna 30 lira bir para verdim. Burada bilmiyorum, 200 lira rahat vardır diye düşünüyorum. Bir ara baktım 180 liraydı geçen sene. 200 lira vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, şu an bakmadığım için. Dediğim gibi evde hani oltaya bağlayamayıp da şey yapan için bu makine gerçekten çok ideal. Hani makineyle yapılmıyor. Elde sarım tabii ki. Bunları da ben yaptım. Kendi hoşuma gittiği için tek tek de paketledim. Mayıs ayında balığa gidiyor. Kreçe olduğu için Giresun'da. Yani Mayıs ayında önceden vurmuyor Giresun'da. Zaten mera yerimiz de çok yok Giresun'da. Hep kapattılar bazı yerleri. Her neyse, dediğim gibi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. İyi günler.